Evet, herkese merhabalar. Bugün ilk Witcher kontratımız olan kuyu başındaki şeytan görevini yapıyoruz. Biliyorsunuz ki Akbostan'da bir tane heyula kesmemiz gerekiyor. Şimdi görev yapmadan önce ödülü veren arkadaşla konuşmamız gerekiyor. Pazarlığımızı vesaire yapacağız.
Will you raise a glass with me? It's Dervan now.
Gidelim adama. Witcher kontratları yapmanız gereken şeyler. Yapmasanız da oluyor ama experience ve para olarak işte kasılmanızı sağlıyorlar. Yani yapmanızı tavsiye ederim. Evet. Adamla konuşuyoruz şimdi.
Greetings, good man. Having trouble with your well? That's what I read.
Aye, 'tis haunted. Has been for a good 20 years.
20? So why'd you put out a notice just now?
'Cause earlier on we drew our water from the river. But so many corpses floating in it after the battle, it's turned noxious. My daughter Mandy drank half a pitcher. Fell dreadful ill, can't keep nothing down. She grows worse by the day. Herbalist claims you fight a fever with drink. And not beer nor cider, but water. Clear, pure water. And where am I to get that if not from the well? But first, the ghost's got to be driven away. And it don't let any man near.
Şimdi iki derseniz sonra yapmak için bir şey oluyor. Yani sonra yapabilirsiniz. Bir derseniz göreve direkt girersiniz.
This ghost. Describe it for me.
Well, it's awful frightening. Awful.
I meant, what does it look like?
It looks like a woman, but fresh from the grave. Wears a dirty dress, all rags, its skin flaking off its bones, and it howls like it's suffering.
Some wraith. Or maybe an alp.
If you don't wallop it, master, if you don't take care of it, that is, it'll come kill me daughter.
Şimdi 3 derseniz yine görevden çıkabiliyorsunuz. Sonra yapabilirsiniz. 2'de pazarlık yapabilirsiniz. Bir de direkt pazarlık yapmadan girişebilirsiniz. Biz 2'yi seçiyoruz.
I feel for you, but this is my job, so let's talk about my pay.
Something not right with the coin.
Şimdi burada bizim alacağımız para yazar. Taban ücretimiz, ek ücretimiz, son ücretimiz. Bu da eğer fazla fiyat girersek burada kızgın barımız artar. Israr edersek de pazarlığı sonlandırırız. Şimdi bu pazarlık işi tamamen şansa bağlı bir iştir. O yüzden her zaman önerdiğim şey bunu en sona getirin. İlk seçiminizde.
Ne'er in my life have I seen a I'm approaching that.
Eğer böyle kızgınlık barı yarım seviyeye gelirse durun ve bir 30-40 falan indirin. Burada 28 demiş, o yüzden biz bir 23 yapacağız.
That settles it then.
Ve kabul edecektir.
Fine, I'll help. Where's this well?
In Havel, a settlement on the heights. It's abandoned now. No
Eğer o pazarlık barı çeyrek falan, kızgınlık barı çeyrek falan olduysa ufacık bir 10 kron falan daha indirin. Yine şey olacaktır. Kabul edecektir. Yani hemen az ücret vermeyin kabul etmez diye. Zaten en sona getirdiğiniz zaman da yarımdan fazlasını geçmez.
one ventures there on account of the ghost being about. Drive it off. Please.
Şimdi görevimizi aldık. Hayaletin olduğu yere doğru gidiyoruz. Şu mekanda. Atımızı alalım.
Come on!
Mislav görüyorsunuz.
Oh, this'll cool the stuffy heat.
Evet, terk edilmiş köy adlı bir yere geldik.
The infamous well. Strange, no sign of a ghost. Maybe it only shows at a certain time of day.
Şimdiki buradaki şeyleri inceliyoruz.
Grass around the well scorched.
Şöyle gezinelim.
Grass around the well scorched.
Eğer benim gibi haritada şöyle büyüteç işareti çıkmasını istiyorsanız ayarlara giriyorsunuz. Seçenekler, görüntü, gösterge düzeni. Buraya geliyorsunuz. Mini haritada bir liste diye bir tane ayar var. Bunu açıyorsunuz.
Bodies dried to a crisp. Signs of burns. All signs point to a noonwraith.
Evet. Diyor ki yaratık külliyatından ölen Halo kaydını oku. B tuşuna basıyoruz. Evet. Dediği gibi yerden kullanacağız. Hayalet yağı kullanacağız. Ay tozu kullanacağız. Bombaya şu an gerek yok. Hayalet yağına da gerek yok bence. Ben sadece yerden de öldürebilirim.
Something's tied the noonwraith to this place.
An object. Something she needs before she'll leave this world.
Neye bağlı olduğunu öğren. Lootlayalım şöyle. Şöyle bütün evleri geziyoruz.
A man. Stabbed with a knife, died on the spot. Animals fed on his body, picked his skeleton clean. More bloodstains over there.
Şu günlüğü alıyoruz.
The bracelet, it's not his blood.
Okuyoruz.
Might be what ties the woman's spirit to this place. Bloodstains. Barely visible. Someone was dragged this way. Someone who was still alive.
Buraya geliyoruz, evet.
Palm prints in blood. Small hands. A woman's. Someone dragged her out. She was wounded. Fought for her life. No body in sight, but might still find some tracks. Under the right conditions, bloodstains can remain visible for decades. Another print by the well.
Evet. Bu evi inceledikten sonra bakın. Terk edilmiş köy kısmına şuradan gittikten sonra şu ev. Şu evi inceliyorsunuz. Diğerlerine girmenize gerek yok. Şuradaki ip inceliyoruz sonra.
Bloodstains. Almost faded. But the line's taut. Something's not right.
Evet.
A corpse, hanged by the bucket rope. Woman the journal belonged to. Must be. Wide pelvis, small jaw. A woman. Around 30, judging by the teeth. Left arm's missing. Need to cremate the remains. Gotta find the object that binds her to this place before I do, though. Was she wearing the bracelet from her husband? Might be why her arm fell off. Gotta jump down there. Hope I don't break my legs.
Şimdi aşağı atlıyoruz buradan. Bu şekilde. Evet, bakın aşağıda görüyorsunuz. Hemencecik dalıyoruz. Oyunum kastı, pardon. Hemencecik alıyoruz. Mağaradan bir çıkış yolu bul diyor. Bakın Witcher'da şu nerede? Beyaz şu tebeşir gibi olan şeyler varsa bir kayada ya da bir ağaçta vesaire oraya tırmanmanız gerekiyordur. Yani tırmanmanız için bir işarettir. Bunun olduğu yerlere tırmanın. Öyle söyleyeyim. Bu beyaz tebeşir gibi şeylerin olduğu yerlere.
Lucky not to come up empty-handed. A bracelet with an inscription. To Claire, from Volker. Bracelet must have belonged to the woman in the well. Lovely craftsmanship, but I'll have to burn it with the body to get rid of the Noon Wraith for good. Better do it near the well.
Şimdi mağaradan çıkıyoruz. Böyle geziyoruz. Ama bizim atlamamız gereken bir burası. Buraya atlıyoruz. Dalıyoruz. Şurada bir nefes alma boşluğumuz var. Nefesimizi aldık ya. Sonra tekrardan dalıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Evet. Savaşmaya hazır ol ve koyunun yanına bir ateş yak diyor.
Need to prepare for this fight. Brew some wraith oil, drink some
Şu an bizim Iron Diet'ımızda bir şey yok. Mesela hayalet yağımızı sürüyoruz. Buna asılmış adam zehri süreceğim. Artı olarak hayvan yağı süreceğim. Hayvan yağı. Heh. Lanetli yağ zaten çoğu canavar lanetli olduğu için bunu şey yapıyoruz. Artı direngen yağı öneririm. Direngen yağımız neredeydi? Evet. Gördüğünüz gibi benim yağ setup'ım budur.
potions.
Artık savaşmaya hazırız. Yırdenimizi seçelim 4 tuşuyla. Buraya gidiyoruz. Cesedi yak diyoruz.
And the bracelet. Igni.
SS'leri alalım.
Hey, I think it worked.
Şimdiki üstümüze geliyor. Yaptığım gibi yapın.
Çoğalacak böyle. Evet, lootluyoruz.
She's gone. For good.
Ödülümüz için geri dönüyoruz. Bir av ganimeti aldık. Bizimki çıkmış tabii ki. Ben gece evlası kullanıyorum. Ama genelde grafin kullanırım. Bunları her canavar öldürdüğünüzde envanterinize geliyor. Artı olarak böyle ağırlıkları var. Hepsi 1.1 kilo ağırlığında olur. Yani envanteriniz varsa ne ağırlık yapıyor diyorsanız bunlar ağırlık yapar. Çoğunlukla. Odalana dönüyoruz şimdi. Ödülümüzü alacağız. 23 kron.
Job done. The well was haunted by the ghost of a woman who was killed there. I drove it away.
I just hope every unburied wretch don't start haunting us, or that battlefield's going to cause us a heap of trouble.
If they do, you know who to contact. Meanwhile, Claire, Volker. Names ring a bell?
I don't know 'em. Though I did hear our herbalist Tamira mention a Claire once. Same one, maybe? Your reward, Master Witcher. The gold I'd hid away for Mandy's dowry. Without you, she'd never have lived to wed. Now, there's hope for it, at least.
Şimdi burada sağ ol derseniz direkt parayı alıp çekiyorsanız 23 kron. 2 de ise kızı için veriyoruz. Düğünü için. Yani 23 kron için lafını yapmayın bence, 2 değil.
At this point, doubt I'll ever marry. You keep the coin for Mandy, her wedding. Raise a toast to my health then.
Thank you, Master Witcher. Them's warm words. You've a good heart. But I can't let you go empty-handed. Take this, at least. For luck.
Ametist aldık. Tüccarları da daha pahalıya satarız. 23 krondan. Mantık. Şimdi sonraki videolarda yan görevler başlayacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.